Sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik.
Sürdürülebilirlik.
Sürdürülebilir hayat. Aa, bayağı zormuş.
Sürdürülebilirimsi.
Sürdürülebilirlik. Hiç komik olmaz. Mustafa Kemal Gürel, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun. Reklam ve pazarlama iletişimi alanlarında çalıştıktan sonra It Works adındaki etkinlik ve içerik ajansını kurdu. Aynı zamanda 2 senedir Bigger Than Small Tiny House tasarım ve üretim firmasında iş geliştirme yöneticisi olarak görev yapıyor. Banu Burak, İTÜ Mimarlık Fakültesi mezunu. Sürdürülebilirimsi uzun bir öğrencilik hayatı yaşarken çalışmaya başladı. 2006 yılından bu yana eğitim yapıları alanında inşaat ve bakım onarım yöneticiliği yapıyor. Tadilat Meselesi adında bir kitabı da var. Sürdürülebilirimsi Hayata hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Tiny House nedir ne değildir öğrenmeye çalışmıştım. Bugün Kemal ve Banu yine benimle beraberler ve bugün sürdürülebilirlikle ilgili kısmını, bu hayatın sürdürülebilir tarafını Tiny House'larda öğrenmek istiyorum. Hemen topu Kemal'e atıyorum. Bir parça anlatır mısın? Tiny House'da yaşadığım hayat ne anlamlarda sürdürülebilir?
Yani sürdürülebilirlik kelimesini önce aslında biraz konuşalım çok kısaca bence. Yani bu İngilizce'deki sustainability Türkçe sürdürülebilir olarak geldi. Bu da yani benim duyduğum böyle bir 10 senesi falan vardır belki. Son zamanlarda çok siz bizden çok daha uzmansınız bu konuda ama ben şunu düşünüyorum.
Evet. Yok, ben öğrenciyim. Ben uzmanlardan öğreniyorum.
Biz de hep öğrenciyiz. Şöyle bir durum var. Şimdi baktığınız zaman aslında biz kendi enerjimizi, güneş enerjimizden elektrik üretiyoruz evlerimizde. Ya da işte kendi kuyularımızı açıp suyumuzu alıyoruz falan ama bu hayat sürdürülebilir bir hayat mıdır? Bazen değil. O yüzden sürdürülebilir kelimesinin tam karşılığı olduğunu düşünmüyorum sustainability'nin. Çünkü bazen şöyle olabiliyor. Bir önceki bölümde de söylemiştim. Eğer o gün çok bulutluysa hava veya kışsa veya yağmur yağıyorsa akşam 7'de elektriğiniz kesilebiliyor. Eğer güneş enerji sisteminiz çok büyük değilse, hani yeterli düzeyde bir elektrik sisteminiz varsa bir bulut her şeye engel olabiliyor. O zaman da sürdüremiyorsunuz bazı şeyleri. Ama aslında biz doğanın bize verdiklerini kullanmak istediğimiz için, ekstra bir doğaya zarar vermeden bunu yapmak istediğimiz için ona sürdürülebilir diyoruz. Bizim için sürdürülebilirin anlamı aslında doğadan aldıklarımızı faydalı şekilde kullanmak, doğaya zarar vermeden kullanmak, plastik atıksız kullanmak ya da işte petrolsüz kullanmak diyebiliriz.
Şöyle diyebilir miyiz? Doğanın sürebilmesi için kendimiz bazı şeyleri sürdüremeyişimiz diyebilir miyiz?
Aynen. Aslında doğanın sürdürülebilirliği için biz bazen sürdüremeyebiliyoruz bazı şeyleri.
Doğayla anlaşma aslında bu.
Çok güzel söyledin. Aynen. Doğayla anlaşma.
Yani ismi konmamış bir anlaşma hikayesi. Yani tabii ya o sana onu verdi, ben bunu bu kadar yapabilirim.
Kesinlikle.
Şimdi buradan güneş gelecek, ben şu tarafta bunu yapacağım gibi tamamen iklimin sana verdiği, işte dolayısıyla evin sana verdiği şekilde yaşamak. Yani birlikte yaşamak yine aslında sonunda.
Doğanın içinde kamufle olmak gibi bir şey aslında. Yani çünkü ev yaparken mesela eğer sürdürülebilir bir ev istiyorsanız, tamamen sürdürülebilir bir ev istiyorsanız Evi yaparken güneş nereden doğuyor, rüzgar nereden esiyor, paneli nereye koymalıyım, yağmur suyu toplamak istiyorsanız çatının eğimini ona göre yapmalıyım falan gibi doğa size ne veriyorsa ona uymak, itaat etmek zorundasınız ki sürdürülebilir bir hayatınız olsun.
O zaman evi yapacağımız yer, lokasyon birinci kriter herhalde değil mi? Evi inşa, yani ona göre tasarlamadan önce. Yani hangi arsada, doğanın neresi, bir dağın kenarında mı, vadide mi, nerede, dere kenarında mı? Ona göre belki oradaki doğal kaynakları da inceleyerek evi tasarlamak diyebilir miyiz?
Yani ikisi birbiriyle bağlantılı aslında. Yani evet, önden ona bakıyorsunuz ama ya da bakamıyorsunuz. Yani bir yer var ve siz orada ev yapacaksınız. Aslında burada tasarımda başlıyor sürdürülebilirlik. Yani sen oraya göre bir tasarım yapıyorsun. Az önce Kemal'in söylediği şey mesela, yani sürdürülebilirliğin yarısı uygulama, yarısı tasarım. Yani evet burada var ama ben gideceğim orada mesela, ki öyle yapılıyor, öyle yapıyoruz. Yani gidiyorum orada bir süre duruyorum ben. Bakıyorum, yaşıyorum, oturuyorum, kalkıyorum, sabahını, akşamını, güneşini, rüzgarını hepsini bir hissediyorum. Sonra ya ben getireceğim bu evi işte böyle buraya koydum, burası güneye, burası kuzeye baktı demiyorsun. Yani onun açıları var. Nereden, nasıl havalandı evim, güneşi nereden dik aldım, nereden almadım, işte biraz daha mı yükseğe koyuyorum yoksa yönünü mü değiştiriyorum?
Ya oradaki doğal kaynakları optimum değerlendirebilmek için nasıl pozisyon?
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Aslında bu zaten tiny house değil, mimarlık yasası. Yani bu bir tasarım yasası aslında. Bu yani ne bileyim hani evden değil bir masa için bile geçerlidir ya, hani ergonomisinde söz konusudur, iklim olmasa bile. Orada başlıyor. Her yere yapabilirsiniz aslında.
Peki güneş paneli dedik. Yani güneşten faydalanıp kendi kaynağımızı hani kullanabilecek hale çevirmek onu. Başka hangi tarafları var? Tiny House'da yaşadığım hayatın sürdürülebilir tarafları başka hangi alanlarda var?
Ben başlayayım, bazı eksiklerimi benim tamamlarsın zaten. Ben işte az önce söylediğim gibi mesela kendi atıyorum içme suyunu da yapanlar var. Bunu nasıl yapıyorsun? Çatıya bir sistem kuruyorsun ve çatıdaki yağmur sularını toplayıp kendi içme suyunu üretebildiğin sistemler var mesela. Ama bunun için yağmur yağması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani çok kurak bir yerde bunu yapamazsın. Sonuçta buna da sana doğanın müsaade etmesi gerekiyor. Ya da eğer işte sulak bir bölgedeysen o derinlik ona göre değişebiliyor. Kendi suyunu yeraltı kaynaklarından çıkarabiliyorsun. Ya da işte sürdürülebilir hayatı daha bir adım öteye taşımak istiyorsan önünde kendi tarımını yapıyorsun. Hayvanların gübresinden o bitkilere gübre sağlıyorsun ve kendi bitkilerini yetiştirip onlardan kendine işte yiyecek üretiyorsun, yaratıyorsun gibi bir durum var. Yani bu çok daha farklı şeyler de olabiliyor değil mi?
Tabii.
Yani insanlar hatta yani kendi dışkılarını bile tuvaletler, öyle tuvaletler olduğunu biliyorum. Kendi insan dışkısını bile yakıta veya gübreye çevirebilen artık sürdürülebilir sistemler yapılmaya başladı. O yüzden bunun sınırı çok fazla yok ama bu tamamen sizin bulunduğunuz bölgeye, sizin ne kadar sürdürülebilir olmak istediğinizle alakalı bir şey.
Ya bu söylediğin şey benim aklıma şunu getirdi. Yani çok eski zamanlarda işte Kabilelerin, kavimlerin hani hayatlarında ya tezek evler diye bir şey var mesela. Yani
Tabii kerpiç ev hala Türkiye'de mesela. Evet.
ya biraz oralardan yani aslında o kaybettiğimiz şimdi apartman dairelerine geçirdiğimiz hayat aslında sanki biraz o tarafa doğru geri mi dönüyor gibi. Yani biraz oralardan mı geliyor diye sana soracağım.
Ya tabii şehir içinde bunu yapamıyorsun.
Tabii.
Betonarme dışına gidemediğin için ama aslında çok yani şöyle bir azıcık düşünsek evet mesela Mardin. Mardin'in taş evleri. Ya gidip de mesela Foça taşını Mardin'de kullanmıyorsun. Mardin'in kendi taşını kullanıyorsun. Veya işte niye Karadeniz'de ahşap evler kullanılıyor? Çünkü o doğa sana neyi veriyorsa sen o malzemeyi kullanıyorsun aslında. Bu şey gibi biraz acayip bir benzetme olabilir ama o tekrar toprağa karıştığında oranın malzemesi.
Hı hı.
Yani böyle başlık olarak işte yerel malzeme kullanmalıyız deyip geçtiğimiz şey aslında bir nevi şey gibi yani kendim bazen öyle komik bir örnekleme yaparım. Biz plastikten olsaydık toprağa karışamayacaktık. Yani insanların hepsi böyle plastik ortada yüzeceklerdi. İşte o toprak sana neyi veriyorsa, mesela Güneydoğu'da kerpiç evler yapılır. Orada o topraktan yapılır. İşte bunlar seni kışın sıcak, yazın serin tutar. Zaten aslında geleneksel malzeme öyle üremiştir. Yani o iklim sana neyi veriyor? Bir kere oradaki malzemeyi veriyor. Sen o malzemeyi çok acayiptir doğa aslında o anlamda. Yani sana oradaki gereklilikler, gereklilik nasıl diyeyim? İşte kışın soğuk, yazın sıcağı engelleyen bir şey sağlıyor sana o malzeme. Taş da öyle, kerpiç de öyle.
Şey gibi ya beslenmede de hep vardır. Ben bunu çocuklarla aktivitelerimde anlatırım.
Evet.
Yani doğa kışın sana verdiği sebzeler işte pancar, patates o toprak altı vücudu ısıtan şeylerdir.
Hı hı.
Yazın verdiği salatalık, karpuz mesela sana su verir.
Ferahlatan.
Yani seni rahat, ferahlatan şeyler verir.
Ha,
Tam da öyle.
Ya doğa aslında neye ihtiyacın varsa o coğrafyada, o iklimde sana aslında onu veriyor.
doğru.
Yani öyle baktığın zaman çok
Tabii.
Ha.
çılgın bir anlayış, ya bir büyük bir şey var, tasarım var orada.
Tabii.
Bu da sanki anlattığın şey yaşam koşulları ve eve bunun bir yansıması gibi geldi bana.
Evet. Evet, tam öyle.
Doğru, aynen. Hatta şey var yani o konuya tekrar gireceğim. Mesela susuz çalışan tuvaletler var mesela. Saman mesela tuvaletten sonra onun adını unuttum ama saman koyuyorsun tuvalete ve o belli bir süre sonra onu boşaltman gerekiyor. Mesela bu artık o sustainability'nin sonu. Yani su harcamıyorsun, sifon yok yani. Ama bunu mesela
Bir dakika. Onu boşaltıyorsun, nereye koyuyorsun? Samanla.
toprağa gömüyorsun.
Ha.
O artık Çatalhöyük'e vardı.
Ya da ya da
Ya ben o kadar yapamam.
<laughs> Evet,
Bak onu
ya da
evet. O
söyleyeyim ya.
ya da ya da onun bir sistemi var, gübre olarak kullanıyorsun.
çok münferit.
Ha. O böyle kendi kendine oraya karışsın, onu ellemeyelim.
Bu arada bu tuvalet sistemi var yani. İşte bu ama bunu sen mesela istemezsin yapmak. Ben de istemem yapmak ama sürdürülebilirliğin gelebileceği son nokta aslında bu.
Sonu bu, evet.
Yani ve bunu bu arada çok ciddi böyle işte iş adamları ve bu konuya çok böyle kafa yormuş insanların Çok sürdürülebilir olacağım diyen insanlar evlerinde bunlar var. Adam var.
Ciddi bunu kullananlar Türkiye'de var mı?
Bunu özellikle var. Bunu özellikle isteyenler var. Bu bir sistem. Hani bunun da isterseniz linkin altına koyarız. Böyle bir sistem var.
Koyalım.
O tuvaletler özel tuvaletler. Ve samanın var. Üzerine saman döküyorsun.
Evin içinde bu tuvalet öyle mi?
Evin içinde de olabiliyor. Dışarıda bir kulübede de olabiliyor.
Kokmaz mı?
İşte o özel bir karışımla, o saman karışımıyla o kokuyu toprakla engelliyorsun.
Ya bunu yapan insanlar var
Var.
Bunu ben de bilmiyordum.
ya.
Var. Var.
Vay.
Var.
Çok
O artık
Var.
etkilendim.
ruhsal bir ihtiyaç şeklinde herhalde daha çok.
Var. Yani o adam o suyu dışkısında kullanmak istemiyor. Çünkü o su da değerli ya onun için. O yüzden o sürdürülebilir artık geldi son nokta gibi düşünebilirsin.
İleri seviye.
Evet.
Aynen öyle.
Ben ancak lavaboda elimi yıkarken kullandığım suyu kullanmak şeklinde o kadara varabildim.
Aynen ya, ben suyu açıyorum, dişimi fırçalarken, macunu sıkarken mesela dur şurada akmasın diye kapatıyorum.
Evet.
Evet.
Aynen.
<laughs> Oralarda.
Ama suyun mesela bu büyük ihtimalle suyun çok az olduğu yerlerde ortaya çıkmış. İnsanlar böyle kullanmış ama şimdi günümüzde ben çok sürdürülebilir olacağım diyen insanlar bunu yapıyor yani.
Yani bunun hani fikir olarak çok uç bir yerde gerçekten uygulayıcılarının da olduğu bir gün de öyle bir konuk ağırlamak isterim.
Var.
Yani bu işin
O çok ilginç olabilir.
Tuvaletiyle gelsin.
<laughs> ya bir yapsın göreyim.
Samanıyla gelsin buraya.
<laughs> Hayır yani gerçekten o hayatı yaşayan, bu seviyede yaşayan biriyle sohbet etmek çok isterim.
İşte onlar dağda yaşıyor, gelmeleri zor olur. Bir de onlar yürür.
Evet. Evet.
Şimdi bir şeye de bindiremezsin onları.
<laughs> Böyle bekliyorsun aylarca gelsin diye.
<laughs> Böyle 36 gün bekliyor burada.
Ve sakallar uzamış bastonla geliyor. <laughs>
Onlar çok sürdürülebilir.
Böyle ben de burada konuk bekliyorum.
Bekliyorsun. Bir geliyor 3 gün uyuyor falan. Yine çekemiyorsun.
<laughs> Yani çok teşekkür ederim. Çok süper bir muhabbetti.
Biz teşekkür ederiz.
Çok kafa açıcıydı. Çok güzeldi. Bugün Kemal'le Banu benimle beraberdi. Artık sürdürülebilir bir hayat, sürdürülebilirimse değil, sürdürülebilir bir hayatı Tiny House'da nasıl yaşıyoruz anladık. Doğayla iç içe yoğrularak ve akarak. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere
Biz teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
diyorum. Bize abone olmayı, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bütün sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.